Kere söyledim. Arkadaşlar gitmiş part üç yayınlandı bugün arkadaşlar. Çok seviniyorum o yüzden. Şimdi baştan alayım ben videoyu. Arkadaşlar şu kadar baştan almayacağım. Çünkü burada saniyeler sa- saniyeler sayıyor arkadaşlar. Saniyeler saydığı için ben buraya atladım. Bakın buradan bitiyor saniyeler. Şimdi e, arkadaşlar çok değişik şeyler olacak da futbol kanalında. Arkadaşlar bugün yayınlandı bu video. Siz de izleyebilirsiniz. Benim kanalımdan izleyin, daha güzel. Arkadaşlar lütfen beğeni atın, abone olun. Arkadaşlar her yerde bir şeyler uçuyor. Arkadaşlar ben bu videoyu izlemedim. Çünkü bugün yayınlandı. Şimdi yayınlandı. Sizle birlikte izliyorum. Arkadaşlar duygu sahnesi gibi ya. Baksana. Bakın. Işınlandılar. Gittiler. Yeni karakterler geldi. Şimdi bu kim? Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. Bu kim lan? Oha! Arkadaşlar T V'nin kolları vardı. Ee, şey televizyon kolları vardı, artık şey kolları olmuş. Çok değişik. T V, e, o T V'nin de uzun bir aradan aradan beridir görmüyorduk. Şimdi gördük. Çok değişik bir bölüm olacağına eminim. Ve tam e, şey geldi. T V Man geldi. Tam T V Man'e bir şiş tanak vuruyorlar boşu boşuna. Arkadaşlar astrolarla savaşıyorlar. Artık arkadaşlar gibi tuvaletlerle zaten e, bir şey bölümünde görmüşsünüzdür. Arkadaş oldular. Arkadaşlar T V Man çok hasar aldı. Yine onun tamire gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çok çok kötü astro tuvaletler. Artık tuvaletlerini takayım benim ben. T V Man şunları öldür ya. Arkadaşlar bu bir de sezon finali de değil, yani gerçek videosu değil de değil, gerçek videosu arkadaşlar. Bu yüzden çok duygulandım. Şu anda gerçekten her televizyon kırıldı. Çok kötü oldu. Titan T V Man arkadaşlar önceye benziyor gerçekten artık. Arkadaşlar yorumları açmayı düşünüyorum bu arada.
Yine öyle bir şey geldi. Çünkü topluluk yerinde bayağı kişi söylüyor bana. Şu videoya artık şeyi açın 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 bıktım ben. Arkadaşlar artık o yüzden e, şey yapıyorum. Yorumlar açmayı düşünüyorum. Titan T V'men arkadaşlar çok kötü oldu. İşte bizim işimiz şimdi bitti. Her yerden ateşleri çıktı. Çok duygulu bir yer. Allah'ım geldi arkadaşlar. Bakın burada da T V Man bir şey var. Bilmiyorum tam olarak onun ismini. Asıl o tuvaletler geldi. Şimdi işleri bitti. T V Man'in işi bitti hele. Ne oldu? Ha, durdurmuşum. Yanlışlıkla. Ne oldu? Arkadaşlar durdu. İki dakika durun ben bunu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu açılmıyor. Bakın duraksatıyorum, açıyorum, açılmıyor arkadaşlar. Çünkü bunun diğer videosu diğer kanalımda olacakmış. Videosu bitmiş. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu ara çok az like geliyor ve abone geliyor. Lütfen arkadaşlar abone olup like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.